Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz Anadolu Kehribar Evi olarak bundan sonra bu YouTube kanalında siz değerli dostlarla videolarımızı paylaşacağız. Tespihlerimizi tanıtacağız. Şimdi e, ilk açılış olarak bugün size eski bir Necef Ateşi tanıtacağım. Tesbihin değerini ve önemini kanalımızda rahatlıkla bulabileceksiniz. Aşağıdaki linklerden Facebook ve Instagram'dan bizlere de ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. Öncelikle bugün şu değerli bir tespihi sizlerle tanıtacağım. Yaşı hakkında çok farklı görüşler var bu tespihin analizinde. Ee, biz buna otuz kırk yıl olarak bir tarih attık. Şimdi bu tespihin ne kadar eski olduğunu size kısa bir video ile anlatacağım. Tesbih Necef Ateş. Buna Osmanlı diyenler de oldu. Ama biz Osmanlı olmadığını biliyoruz. Şimdi Necef Ateş, e, tesbihler bildiğiniz gibi bazı tesbihler zaman geçtikçe altın gibi değer kazanıyor. E, büyük paralar ediyor. Bu da o tesbihlerden bir tanesi. Tesbihin eski olduğunu İmam Altlarından, ip yollarından, ip geçişlerinden anlayabilirsiniz rahatlıkla. İp yolları bu şekilde aşınmış. Çok ip geçişli iplerini biz tekrar dizdiğimiz için çok belli olmasa da şöyle yakından baktığımız zaman rahatlıkla anlayabiliyoruz üstadlar. İp yolları aşınmış. Yani bu tesbih ortalama otuz otuz beş yıllık bir tesbih. Çok güzel bir dokusu var. Çekim falan muazzam. Kütür kütür bir malzeme. Bunu dün akşam bir tane müşterimize sahiplendirdik. Alıcının elinde değerlensin. Yatırımlık güzel bir tesbih. İlk videomuz olarak bunu çekmek istedik. Satıldığı için gitmeden önce müşteri sahibine sizlere göstermek ve tanıtmak istedim. Çok muazzam bir çekimi var. Dokusu falan harika. Şöyle yakından bakın arkadaşlar. Eski Necef Ateş. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah.